Merhaba, hayatı insan için yaşanılır kılan veya işkenceye dönüştüren kişinin kendi yaptığı tercihleridir. Hayatımız yaptığımız tercihlerin toplamıysa bu konuda risk almamak gerekir. Her yıl binlerce öğrencinin yanlış tercih sonucu üniversiteye yerleşemediğini biliyor muydunuz? Yanlış şık 1 yıl, yanlış tercih 4 yıl, yanlış meslek size 40 yıl kaybettirir. Tercih yapmak profesyonel bir destek ister. Tercih, tercih robotuyla değil, tercihe kafa yoracak uzmanlarca yapılır. Her insan seçiminde özgürdür fakat her tercihin bir bedeli vardır. YKS tercih sürecinin en kritik döneminde araştırdığımız şehir ve üniversitelerin kriterlerini sıralamalarınıza uygun en optimal tercihleri sizlerle birlikte hazırlıyoruz. Tercih listesini sadece puan sırasına göre hazırlayanlar size danışmanlık değil sadece veri sunar. Tercihinizi değil sadece tercih sürecinizi tamamlar. YKS tercih döneminde istediğiniz üniversite ve bölüm için ilgi, yetenek, kişilik özellikleriniz doğrultusunda bir üst öğrenim kurumuna geçişlerinizde profesyonel destek sağlamayı amaçlıyoruz. YKS özel tercih danışmanlığımız ve detaylı bilgi için vakit kaybetmeden iletişime geçin. Görüşmek üzere.